Uçsuz bucaksız bomboş bir arazi. Ve bu arazide yaşamayı planlayan iki dengesiz insan.
Ya bak.
<laughs> Pes etmeyeceğiz. İnşaatımızı bitireceğiz mi arkadaşlar? Kurulması gereken devasa bir şehir. İki mimar adam. Foro Games. Bu oyunu seveceğim. Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Forali Foro. Yepyeni bir iki mimar adam videosuyla güzel bir seriyle karşınızdayım. Ve bugün yanımda bir özel kişi daha var. Efe var. Öncelikle Efe'cim merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın dostum?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Ve tabii ki arkadaşlar serimizin olmazsa olmazı Enes var. Enes'cim merhaba.
Merhaba abi.
Ne örüyorsun?
İyi şöyle devam ediyorum.
Oğlum bu inek ne geziyor burada? <laughs>
Vallahi ne bileyim ben çıkarayım dedim de izin vermedin.
Ha, neyse takılsın bakalım burada.
Evcil hayvanımız olur.
Evet değerli dostlar, bilmiş olduğunuz gibi bu seride en son plaza yapmıştık değil mi Enes? Ve plazayı tamamladık.
Aynen abi.
Bugün de aramızda yeni bir amelemiz var. Bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi amele getirecektik sürekli. Böyle yeni yeni ameleler görecektiniz ekranlarda. Bugün Efe isimli bir amelemiz var. Amelemiz var daha doğrusu. Arkadaşlar isterseniz gelin inşaat alanına doğru gidelim. Bugün küçük bir hem açılış yapalım.
Aynen abi.
Hem de açılıştan sonra ufak tefek biraz inşaat. Ama bir saniye durun. Bugün ne yapıyoruz abi? İnşaat cam döşeceğiz değil mi? Kimse cam almadı.
Evet.
Bugün abi otelimize cam döşeyeceğiz.
Camları.
Evet arkadaşlar cam döşeceğiz ve 64'lü siyah boyalı cam.
Bu arada yemekleri de alın da.
2 item, ikişer tane veya üçer tane mi alıyorsunuz?
Ben dört tane aldım abi.
Tamam o zaman Efe'yi fazla çalışacağız değil mi? Çünkü işte o amele. <laughs> Yiyecek içeceğimiz de var arkadaşlar.
Aynen abi yani. Biz patronuz.
O zaman haydi gidelim. İnek kardeş de gitsin. Lan çökül lan.
Ben yine alayım ne olur ne olmaz. Yetmezse diye.
Kaybol.
Tamamdır. Evet değerli dostlar, şuradan biliyorsunuz bu Toki'yi falan yapmıştık. Toki'den biliyorsunuz aidat şeklinde olduğu için gelen parayla yeni bir sürpriz bir şey yaptık. Özel bir otel yaptık arkadaşlar. Evet, Foro Towers diye büyük böyle bir otel yaptık. Ve bugün otelimizin hem açılışını yapacağız hem de biraz tabiri caizse amelelik yapacağız değil mi dostlar?
Hem de.
Evet.
Aynen abi.
Şimdi otelimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakın kocaman bir foro yazdım ben oraya tam görgüsüzce. Şimdi Enes yapıştırdı gidiyor ama acıkacağının farkında değil. O bana ekmek diye yalvaracak, ben de onu süründü. <laughs> Ona orada Enderman mi var ben mi?
Vallahi ben aldım. Enderman var abi. <laughs> Kılıcımız yok.
Ben dalarım.
Ne yapacağız?
Dalmayın dalmayın boş ver.
Kimse bakmasın falan. Muhatap olmayın, boş verin.
İçeride zombi var.
Ya sıkıntı yok, zombi kolay.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Tamam öldürdüm.
Ha, koyun da var.
Ulan koyun neydi?
Koyun.
<laughs> Enes yoksa burada güzel. Evet arkadaşlar, ilk başta küçük bir protokolümüz, hemen bir açılış faslımız var. Törenimiz var. Hemen tören yapalım. Gelin bakalım.
İnşaat dökümü.
Ben kürsüye çıkıp konuşacağım sizlere.
Koyun da geliyor abi.
Oho, bayağı bir konuklarımız varmış burada bize. <laughs> Gelin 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 gelin. Evet, şuraya dizilmenizi istiyorum arkadaşlar. Buraya dizilmenizi istiyorum. Böyle bu şekilde yanına durun. Koyunlar da <laughs> dizilin. Evet.
İlk sıra.
<clears throat> O zaman biraz ciddi olayım. Törenimize başlayalım. Evet. <clears throat> Öncelikle tüm halkımı canı gönülden selamlıyorum. Ben buraya niye çıktım? Niçin çıktım? <laughs> Ben de bilmiyorum niye çıktığımı ama. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni bir yatırımımız var. Güzel bir otelimiz var ve bugün inşaatının temeli bitti. Böyle bir devam etmekte olan bir inşaat var. Onun için burada toplanmış bulunmaktayız. Tam gaz ameliyeye devam edeceğiz. Bana burada konuşma fırsatı veren değerli Enes kardeşime teşekkür ediyorum. Çünkü kendisinin çok fazla emeği var. O zaman Enes sahne alıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Ne diyecek?
Vallahi abi ne diyeceğimi bilemiyorum.
<laughs> Evet. Hayırlı uğurlu olsun ne gerek.
<laughs> Hayırlı olsun. Hadi camlara başlayalım.
<laughs> Eyvallah. Arkadaşlar camdan önce küçük bir gezimiz var. Otelimiz hakkında şöyle. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi inşaat halinde bir otel. Bayağı güzel bir otel olacak.
Aynen abi.
Ve en güzel özelliği de siz değerli dostlarımızdan abonelere herkese bir kat vermeyi düşünüyoruz burada. Ve onlara belli bloklar verip böyle belli bir itemler verip kendilerine göre dizayn etmesini isteyeceğim ilerleyen bölümde. Bayağı güzel zevkli bir otelimiz olacak. Herkesin kendi odası olacak, kendi katı olacak daha doğrusu. Bakalım herkes nasıl çalışma yapacak, onu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Şuradan aşağı doğru indirelim. Tabi burada tek başıma konuşmak istemiyorum. Bu konuda mimarımız Enes de çok emeği geçecek. Buraya bir zemin kata havuz yapmayı düşünüyoruz. Değil mi Enes'ciğim?
Abi burayı biraz daha işleyeceğiz aşağı. Burası havuz olacak. Büyük bayağı bir.
Yani burası havuz olacak arkadaşlar.
Aynen. Bayağı güzel olacak.
Onun dışında gelin arkadaşlar şuradan göstereyim. Burada da işte böyle daha çok gerçi ben yaptım burayı ama neyse çaktırmayın falan. Enes yaptı falan diyormuşum. Bu görmüş olduğunuz da işte yeraltı katımız. Burada bayağı güzel şeyler olacak. İşte otelimiz bayağı sizler arkadaşlar bu oteli inşallah hep beraber birlikte herkes bir nokta koyacak.
Aynen abi.
Yani en azından herkesin bir emeği olacak. Böyle beraber ortak bir otelimiz olacak. Bir tek ortak olmayan şey ismi Foro. <laughs> O da biraz egoistçe oldu ama idare edin. Evet arkadaşlar, amelelik için hazır mıyız?
Evet.
Hazırız abi.
Karın açlıklarınız nasıl?
Aşağıdan başlayalım. Aşağıdan başlamayacak mıyız?
Aslında evet. Aşağıdan da olabilir. Tamam.
Ya da farklı yerlerden de olabilir.
Şöyle yapalım Enes, gel abi.
Tamam.
Evet arkadaşlar bakın siyah camlarımızı alıyoruz.
Ben soldan başlayayım, siz sağdan başlayın.
Evet sen oradan o uçtan başla.
Tamam.
Efe'cim sen de gel yavrum buradan başla. Ben de şu koyunların adı.
Nerede?
Gel Efe'cim gel.
Tamam abi.
Buradan çık abi, döşeyerek gel cama. Ama sadece camı döşe yani, başka bir şey yapma.
Tamam abi. <laughs> Tamam abi.
Evet değerli dostlar, ben de buradan...
Koyunlara yaklaşma, tamam mı?
Lan bir dakika da ben patronum. Niye en riskli bölgeye ben geldim ki? Ben buradan kesin düşerim şimdi. Beceriksizim biraz.
Vallahi abi.
Shift'e basarsan sıkıntı olmaz abi.
Dostum biliyorum ama yine de düşüyorum. <laughs> Lan inek çekil oradan. Oğlum inek camın içine kafasını soktu, kaldı orada.
Çapraz yerlere de yapalım dedim ben iskele ama düşeceğiz şimdi bak. İnek düştü.
<laughs> İnek düşüyor aynen. Evet değerli dostlar, otelimizin bugün bir katının böyle bitimini göreceğiz birlikte inşallah. Gayet güzel. Şu inek kardeşi aşağı yuvarlayalım.
Aynen.
Of. <laughs> Ölmedi vallahi, dayanıklı hayvanmış.
Kaybol.
Ben yanlış yaptım ya.
Niye abi?
Buradan gelecektim. Şimdi aşağı düşeceğim ama neyse.
<laughs> Şimdi inemeyeceksin.
<laughs> Aynen.
Bu arada üstümde.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi koyunlarla... Aa, düştüm.
Abi ben bu son yeri koyamıyorum.
Nasıl yapacağım ona? Sana destek mi atalım? Toprakla yukarı mı?
Kaldım burada. Dur şuraya şey koyayım. Tamam.
Evet arkadaşlar, demek ki şuraya yarım kaldı.
Şurayı kırsam ölür müyüm ki?
Çalışıyorsunuz değil mi ameleler?
Evet abi.
<laughs> Ben de baş ameleyim bu arada, bunu diyorum ama.
Abi sigortamız var değil mi?
Heh.
Dostum karın tokluğuna. Sigortanız yok ama karın tok <laughs> şeyiniz bende, yiyecekleriniz bende.
Maaşımız ne kadar abi?
Vallahi maaşınız bugün bir ekmek evlat. Bugün bir ekmeği hak ettim falan diyormuşum.
Hadi.
<laughs>
Heh.
Bakın böyle. Yalnız çok zarar ettim ben ya. Fazla cam kırdım. Bayağı güzel bir otel olacak inşallah arkadaşlar. Ve herkese bir kat vereceğiz.
Sonra cam niye yetmiyor?
Bu şimdi en kötü halini görüyorsunuz. İnşallah ilerleyen zamanlarda bayağı professional bir şey olacağına inanıyorum.
Aynen abi.
Nasıl gidiyor gençler? Acıktınız mı? Daha geç dur, daha yeni başlıyoruz. Daha amelelik yeni başlıyor. Uykunuz gelirse söyleyin. Karnınız acıkırsa söyleyin. Patronunuz size iyi davranıyor evlat. <laughs> An yine düştüm.
Abi bir sıkıntı var.
Bak yine ters başladım ben ya. İkidir aynısını yapıyorum. Heyecandan olsa gerek değerli dostlar.
Hop.
Bura böyle miymiş ya? Aslında buranın kırmızı olması gerekiyordu ama.
Oba.
Neyse, ona bir güzellik yaparız daha sonra.
Parası tahtayı mı diyorsun abi, tahta olan?
Nasıl?
Tahta koymuşsun o mu?
Aynen, orayı ben daha önceden yaptığımda kalmış. Evet, Enes'ten mükemmel bir düşüş.
<laughs>
<laughs> Tam önüme düşüverdi.
Abi valla ben şu ana kadar hiç düşmedim.
Düştün az önce gördüm seni.
Dostum sen profesyonelsin. Biz iş manyağıyız.
Abi,
İşimize adapte olduğumuz için <laughs> düşüp düşmemeyi unutuyoruz.
Şu
<laughs> Akşam mı
anlarım ben.
gökdelende abi bayağı zorlandık ya.
oldu?
Akşam oldu aynen.
Akşam mı? Hadi eve gidiyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar biz.
Abi gitmeyelim bence, yolda ölebiliriz.
Hayır.
Yok yok, yapıştır yapıştır yapıştır.
<laughs> Sen bilirsin.
Enes abi düş.
Vallahi küreği aldım elime. Yaratık falan çıkarsa yapıştırırım küreğinin.
Enes abi düştüm ama o camı da yerine koydum yani. 3 camı dizdim oraya.
Arkadaşlar canını seven kaçsın. <laughs> Götünü kurtaran kaçsın oğlum, koşun.
Kaçıyorum.
Ali abi basmış gitmiş, ben arkada kaldım.
Hala abi seni geçiyorum.
Bizim Toki'nin içinde canavarlar var.
Kimse sakın benden habersiz yemek isteme almasın.
<laughs> Toki'ye canavarlar geldi.
Oo, canavarlar en sevdiğim. Burayı bana bırakın abi.
Abi ölmeyelim de.
Bana bırakın.
Creeper var. Creeper ellemeyin.
Bana bırakın.
Creeper patlayacak.
Lan Creeper.
Creeper.
Creeper. Patladı ama. Ulan oğlum bir ok atıyor sanki.
Abi Efes. <laughs>
Abi beni çekin.
Zehirlendim mi lan ben?
Abi. Abi itemlarımı alın.
Abi uyumamız lazım çabuk. Abi uyu.
Hadi eve gidiyoruz, eve gidiyoruz, eve gidiyoruz.
Allah'ım itemlerim nerede?
Koş koş.
Abi
Canlı seven eve kaçsın.
Abi su.
itemlerim. İtemlerimi bırak.
Canlı seven kaçsın dedim.
Abi sen niye canın gidiyor?
Zehirlendim ben ya herhalde.
Zehirlendi. Abi yemek ye.
Tamam yatın yatın.
Yatalım yatalım yatalım.
Enderman gelmiş. Enderman gelmiş.
Ben yatılmıyor.
Yatın, herkes yatsın.
Yakınlarda canavar da var diyor.
Herkes yatsın.
<laughs> Enderman gelmiş. Vurma vurma vurma.
Ben yattım.
Ben bunu öldürürüm abi.
Ya şimdi ya
Hiç kavgaya girmeyin.
Yatın.
uyuyamıyoruz abi, canavarlar var diyor ya.
Enderman'le Enderman olmayın oğlum. Hadi ya, evde kaldık mı kilitli? O zaman ölümüne savaşıyoruz mu gençler?
Abi vallahi yatamıyorum.
Hadi Enderman'ı keselim. Hadi lan.
Balta mı alalım, ne yapalım?
Biz Allah arkanda, Allah Allah abi arkanda.
Abi ben şuradan itemlerimi alayım ya. Ne arkanda? <laughs> Nerede?
Doğru.
Kaçın kaçın içeri gelin, ben yatacağım.
Arkadaşlar yatalım hadi, herkes bir yatmayı denesin.
Ama zırhımız da yok ha.
Çabuk herkes bir yatmayı denesin.
Yatamam, yatamıyorum. Ben Enderman içeri girdi.
Abi zırh da yok.
Enderman içeri girdi.
Lan lan.
Öldürdüm.
Yatın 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 yatın.
Headshot.
Abi zombiler de gelecek çabuk.
Hala yaratık var diyor.
Ya yatamıyorum.
Ya zombiler var. Şu zombileri bir öldürelim de.
Ya zombi kolay iş.
Abi.
Ne aradın senin?
İnşaatı sabote etmeye çalışıyorlar abi.
Aa zombi. Selamünaleyküm.
Oğlum düşmanlar bunlar, rakip firma gönderiyor ben biliyorum.
<laughs> Aynen.
Hadi hadi yatın hemen yatın.
Basın basın basın, yatın yatın.
Yatmayı deneyin.
Koş koş koş. Ha, hala uyumuyor ya.
Hala yaratık var arkadaşlar. Kesiyoruz hadi.
Tamam abi temizliyoruz.
Abi bende yemek yok. Ben yemek yiyeyim, canımı doldurayım.
Neredeler Ali abi?
Dostum sihirbaz gibi bir şey var burada şu zehirleyenden ya. Beni zehirletti.
İneği mi öldüreyim? İnekten oluyordu.
Gelin gelin bana yardıma gelin, beni zehirliyor şerefsiz.
Geliyorum abi. 3 sağlığım var.
Tamam geliyorum. Öleceksin Ali abi. Tamam.
Yemek ya abi.
Yamulttum ama
Direkt ben yemek al, yemek.
var da yiyemiyorum ki. Yatmayı deneyelim son bir kez.
Hadi ya, hadi ya.
Ben tek kişilik oradayım, gidiyorum bak şimdi hepsini öldüreceğim.
Oyun action oldu arkadaşlar. Biz inşaatçıydık en son nerelere geldik. <laughs>
Yok abi, yine yakında canavar da vardı.
Ben yattım. Nasıl? Bu tarafa doğru gelin. Bana doğru olan yataktan.
Tamam temizliyorum ben burayı.
Yat. Yatamıyor mu?
Yok abi.
Allah Allah.
Alttan mı acaba canavarlar ya?
Yok abi ya, alakası olamaz ki. Diyeceğim de aşağıda da bir yol var.
Aşağıya kazmıştık ya Ali abi, orada olabilir.
Bence aşağıdan kaynaklı.
Ali abi gelsene.
Dur geldim.
Ben şuradan bir tane yol yapmıştım, hatırlıyor musun, aşağı merdiven.
İnek içeri gir.
Oradan mı? Ama ben yattım.
Ha oldu o zaman.
Hadi yatın, hadi yatın hemen.
Olmuyor.
Yok abi, bizim burada yatılmıyor.
Ulan bu köşede yatılıyor sadece o zaman ya.
Efe yat bir şekilde tamamdır oğlum.
Evet.
Enes sen de
Bir dakika abi ben.
Yatağı al.
yataklar nerede?
Tamam buraya koyacak yatağı.
Açılın. Ali abi merhaba.
<laughs> Tamam.
Yattınız mı hepiniz?
Aynen.
Evet abi.
Niye güncellemedi? Hah.
Oh be tamam.
Yanına yat.
Çok şükür arkadaşlar. Lan lan oğlum şu
Lan ne oluyor, ne oluyor? O seti, bunun seti çok güzel abi.
Zırhlı zombi gelmiş.
Aldım. Kime vereyim?
adamlar bize rakip firma. Arkadaşlar hemen gelin, bundan sonra geç kalmıyorsunuz hemen.
Ali abi buyur. Kafalık çıktı. Giy abi onu.
Aldın mı? Yapıştırın yapıştırın neyse.
Koş Ali abi koş.
Onu giyeyim bari.
Abi aşağıda bir sürü item var benim.
Cam var sadece. Niye yaptılar oraya?
Olsun abi ya, cam cam.
Dostum oraya pek girmeyin bence ya.
Orada canavar <laughs> vardır.
Oraya kim girdi ya?
Ben.
Hemen kurtul oradan gel abi. İnşaatımızı halledelim.
Al yol açtım gel.
Abi bir sürü cam var aşağıda ya.
Tamam hadi koşun hadi.
Cam ben sana atarım gel abi. Cam bende fazlasıyla var. Hemen işimize koşalım. Hatta koşarak gidebiliriz aynen.
Tamam. Ali abi zırhı giymiş.
Arkadaşlar zırhı giydim ama
Ben verdim.
Kasket.
yaratıklar az kalsın kıçımızı kesiyordu dostum.
<laughs>
Bana kim vurdu?
Vallahi ben vurmadım abi. Senin önündeydim ben.
Siz yemek mi aldınız hep? Siz işçiler benden habersiz yemek mi yiyorsunuz? <laughs>
Abi dolaptan kaçırdım biraz.
Özür dileriz abi. <laughs> Ben de.
Enes hırsız zaten. O Enes var ya <laughs> dolabı soydu farkındayım. Neyse. Arkadaşlar hemen bir sıra daha cam atıyoruz. Ondan sonra da yavaş yavaş sonlandırabiliriz mevzu.
Valla bende birilerinin eşyaları var.
Ney var?
Birilerinin eşyaları bende.
Ne var? Cam varsa ben.
Bir dakika gelin abi, ben camları veriyorum size, gelin.
Kazma. Tamam.
Dur.
Camları paylaştıracağım. Şuraya gelin hemen hop.
Geliyorum.
Enes al yavrum. Hiç cam yok değil mi sende Enes?
Yok bende var bayağı var.
O zaman al
Bende 45 tane var Efe. Şey abi.
al sana, sen iyi yüklüyorsun, bunu da yap tamamdır işte. Enes fazla <laughs> yüklenme çocuğa.
Yok abi yok, sıkıntı yok, ben yaparım. Abi istersen orayı ben yapayım.
Adam ya adam. Tamam hadi orası senin olsun. Ben şu aşağıdan devam edeyim.
Tamam. Bu katı da bitiriyoruz.
Ya arkadaşlar herkes şu katı bitirelim, ondan sonra fazla bir şeyimiz kalmasın. Yoksa yaratıklarla bayağı sıkıntıya giriyoruz, mevzuya kalıyoruz. Ben biliyorum rakip firmanın işleri bunlar.
Aynen abi sabotaj yapıyorlar ya.
<laughs>
Aynen bizi korkutma, gulyabani falan ayağıyla bizi korkutmaya çalışıyorlar ama pes etmeyeceğiz. İnşaatımızı bitireceğiz mi arkadaşlar?
Evet.
Bitireceğiz abi.
Heh, gaza gelin böyle biraz. <laughs> Çok fena gaz veririm. <laughs> Ah çok güzel düşerim bu arada.
Şu yanında bir otopark yapacağız.
Abi shift'e basılı tuttuktan sonra ben bile düşmüyorum abi, şu hale bak. Şu an dibindeyim.
Gençler acıkırsanız söyleyin hemen yemek vereyim. Maksat adetlerini bulsun.
Benim şu an
Patronuz ya.
He bu Ali abi ben aşağı bifteklerimi falan hepsini attım.
Yani siz hemen yaratığı görünce moda girmişsiniz anlaşılan.
Ne yapacaksın abi, canımızı doldurmamız lazım.
Efe zaten direkt ben alırım dedi, gitti öldü.
<laughs> Abi orada Creeper öldürdü ya.
Aynen.
Tamamdır.
Yo çok yaratık keseceğiz biz. Sıkıntı. Şurada iki tane eksik kaldı dostum.
Allah düştüm.
Şu ineği aşağı yuvarlayayım mı?
Düştüm. Onu ben hallederim abi, sıkıntı yok.
İnek aşağı güm. Al sana bedava biftek.
Al cam attım ben. Ali abi cam attım.
Arkadaşlar ayıptır söylemesi karpuz var. Kime versem ki? Bakalım bugün
Hadi.
Benim biraz gitti.
kimi iç açta bu karpuzu ona vereceğim. <laughs> Elimde bir tane karpuz var sadece.
Abi ya ben şu bir tane camı koymaya çalışıyorum. Bence benim hakkım.
Lan!
Bakayım.
<laughs>
Yani yine düştüm ya.
En az düşen kişilik benim yani.
Açılışımız güzel oldu ama arkadaşlar biliyorsunuz demin yaratıklarla mücadelemizde. Tamam o zaman mesai bitiyor, gelin. Enes'cim sen de gel abi, gel. Gel.
Abi bana yemek.
Gün sonu. Ağam benim maaş nerede diyeceksiniz, <laughs> tamam. Şimdi şöyle yapalım.
Maaş nerede abi? Maaş.
Bir saniye. Q muydu burada atan? Aynen.
Patronu dövüyor.
Evet abi Q.
Efe'cim. Efe sen bu karpuzu hak ettin dostum.
Efe.
Hüplet bakalım.
Teşekkürler abi.
Ana bana vermedi lan.
Sana etin kralını vereceğim dostum. Sana da bunlar.
Şu an sağlığım da olsun da. <laughs> Küstü.
Al al. Bunları da al. Evet değerli dostlar, gel bakalım Enes, bir kapanış yapalım. Şimdi ne yaptık abi? Bugünkü inşaatımızın camlarından bir parça koymuş olduk.
Camları yaptık abi.
Bayağı uzun bu şey. Muhtemelen bir sonraki bölümde yine inşaatla alakalı çalışmalarımız olacaktır. Şöyle de gösterelim. Şöyle de gösterelim. Gelin abi. Şu dışarıdaki çiçeklerin çalışmasından dolayı Enes'e teşekkür ediyoruz. Kendisinin bayağı emeği geçti. Yol falan yapılmış buraya işte ben görmeyeli.
Bu arada içeride Enderman var.
Yapmayın.
Selamünaleyküm.
Yapmayın Enderman kardeşe. Ve yakında arkadaşlar muhtemelen arkaya bir otopark çalışmamız olacak.
Aynen bu tarafa.
Onu da birlikte yapacağız. Değerli dostlar, bizleri izlediğiniz ve bize katlandığınız için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.